İyi akşamlar efendim. yirmi yedi Ekim Salı saat on dokuz. Fox Ana Haber'desiniz. Türkiye'nin en çok merak edilen ve en etkili haber bültenindesiniz. Ben Selçuk Tepeli. Bu akşam hashtagimiz, tabelamız gerçek şu ki. Gerçek şu ki dediğiniz ne varsa bize yazın. Bizim vaktimiz olursa biz de burada paylaşalım. Ama aynı zamanda neden böyle dediğimizi bir fırsat bulursam anlatmaya da gayret edeceğim. Çok yoğun bir gündemimiz var. Elbette en çok ensemizde hissettiğimiz nefes virüsün nefesi, koronavirüsün nefesi. Öyle bir haldeyiz, öyle bir durumdayız ki hastanelerden izdiham haberleri, fotoğrafları geliyor. Şimdi ne yapacağımızı düşünüyoruz. Biraz geç kaldık ama sıkı duralım.
Olmasam bile kaptık burada yani kesinlikle. Bir saat sırada bekledim. Bir saat. Dip dibeyiz.
Mesafe ve koruma sıfır. Ve benim hastam üç gündür sedyenin üstünde bekletiliyor. Pozitif çıkan bir hastayla aynı odada.
Bir ay önce koronavirüsü yenen kardeşi yeniden rahatsızlandı. Bu kez negatif çıktı ama Hasan Sezer'in iddiasına göre üç gündür koronavirüs hastalarıyla bir arada bekletiliyor kardeşi. İstanbul'da hastanelerdeki yoğunluk günden güne artıyor.
Sayın Bakanım diyor ya, hastane doluluk oranımız yüzde elli. Ya boş oda bulamıyorum ve şu anda benim hastamı burada koronavirüslü bir hastanın yanında tutuyorlar ki o da boşalırsa belki oraya alınacak.
Madem sosyal mesafe var, bakın var mı?
Test olabilmek için ne kadar beklediniz?
Sekiz buçuktan beri buradayız.
Saat bir buçuk.
Saat bir buçuk. Yaklaşık beş altı saattir buradayız.
İstanbul'daki eğitim araştırma hastanelerinin acil servislerinde yatırılmayı bekleyen her gece on ila otuz arasında hasta vardır. yüz on iki acil hizmetleri sevk edecek, yatırılacak hastane bulmakta her geçen gün daha fazla zorlanmaktadır.
İstanbul Tabip Odası'na göre özellikle yoğun bakım sıkıntısı yaşanmaya başladı hastanelerde. Zaten teşhis aşamasında bile kalabalık nedeniyle risk büyük. Toplu taşımayla hastaneye gelenler saatlerce test sırası bekliyor.
Biz aynı iş yerinde çalışıyoruz. İki arkadaşımıza da pozitif çıktı. Benim e, vücut kırgınlığım çok, belim ağrıyor. Bir de tat kaybım var maalesef. Şimdi hem burada formumu dolduracağım, hem içeriye gideceğim, kaydımı yaptıracağım. Burada ayrıyetten sıra bekleyeceğim. Zaten beklerken de hasta oluyor insan. Benim ateşim çıkmış olabilir şu an yani.
Buraya nasıl geldiniz? Toplu taşıma araçları.
Çok da dolaştım. İki kere metroya bindim bir de. Hani metrodakiler de uzak durmaya çalışıyoruz ama gene de yani aynı yerdeyiz.
Bugün bir defa tramvaya bindim. Başka hiçbir şeye binmedim. Bu tabii ki bir risk ama e, test yaptırmam gerekiyor. Şiddetli baş ağrısı var, ateşim var, e, gözlerim ve burunlarım yanıyor, halsizlik var. Yani gitgide e, enerjimi kaybediyorum yani.
Koronavirüs şüphesiyle hastaneye başvuranların sadece toplu taşıma araçlarını kullanarak hastaneye gelmesi risk değil aslında. Hastanede de büyük bir riskle karşı karşıyalar. Çünkü buraya gelen belirtileri olan, şikayeti olan hastalar işte test olmadan önce burun buruna çok yakın mesafede form dolduruyorlar.
O formu doldurduktan sonra da bakın aslında hiçbir mesafe kuralına uyulmadan dakikalarca bu test sırasında beklemek zorunda kalıyorlar.
üç dört gündür e, bir sıtmalanma, bir dizlerde, eklem yerlerinde bir ağrı var, o kadar yani, başka bir şey yok.
Beraber form doldurmak sizce risk değil mi?
Ne yapabilirsin ki? Yani burada durmak zorundasın yani.
Çember dediğim gibi çok yakınımızda, İstanbul alarm veriyor. Testi pozitif olmayan rakamlar yansımamakta, işte evdeki vakalar yansımamakta. Yani yansıtılan vakaların çok çok üstündeki rakamlarla karşı karşıya olduğumuzu e, bilelim.
İstanbul Tabip Odası'ndan hem ciddiyetin kavranması için tüm vakaların açıklanması hem de il bazında tedbir alınsın çağrısı geldi.
İllerin kendi kararlarını bölgesel kapanma, toplumsal hareketliliğin azlığı, toplu törenler ve benzer bağımsız şekilde alabilme hakkı tanınmalıdır.
Eşim de ve çocuğum da çıktı. Otobüse geldim efendim. Vallahi şu anda bir şey düşünemiyorum. Bir çarem kalmadı. Bir şekilde geldim buraya kadar.